Şimdi
Bir tane sana torun yapayım
yenge bir şey soracağım.
İnşallah.
Yurtoş, rahatlarsın o zaman.
Buradan bir şey meşhur.
En yakın zamanda.
Hele bir sene, bir iki sene torun morun yok.
Yok canım, ben hemen yapacağım.
Ya bu var ya harbi yani doğulu ya. Ben bu kadar çocuk hastası olan bir insan görmedim. Neyse yap kaynanam.
Evet, bir tane yapacağım canım, aile geniş yani, anladın mı?
Tamam kaynanam bakar yap.
Diğerleri büyüdü zaten. Kaynanam bakar, görümcelerim bakar, kocam bakar,
Kaynanacığım bakar. Kaynanacığım. Yap yap.
Güneş bakar, herkes bakar.
Onlar onlar kalabalık.
Biz geniş olduk. Artık yani şey değil. Bakarlar yani, sıkıntı yok.
Onlar kalabalıklar yap. İkiz doğur hatta bakarlar.
Bakarlar canım, bunlar diğerlerine benzetme sen istersen.
Bakarlar bakarlar toruncuklarına.
Bakarlar. Bakmasınlar canım, ben bakarım çocuğuma, Allah Allah.
Abi meşhur antibakteriyel şey.
Niye bakmasın canım bakar.
Ben boşa benzedim.
Ya doğuran çocuğuna da bakacak değil mi kızlar yani?
Ya bir dakika, ben bakıyorum zaten. Yani niye şey oluyor ki, ben onu anlamadım.
E tamam sen çocuk seviyorsun zaten doğur.
E tamam. Ben çocuk seviyorum, yapacağım bir tane.
Tamam. Doğur doğur hemen doğur.
Doğru canım. Hamileyim zaten, haberin yok mu? O yüzden hemen imam nikahı yaptım.
Bence 40 güne hadi canım yalancı seni.
Evet, gelmişti ya o zaman.
Yalan konuşma hele yürü git ya.
Gerçekten. Dur biraz dur.
Ya sus.
Ha?
Nasıl yalan atıyor baksana ya.
Gerçekten.
Nasıl?
Allah'ım ne diyorum oğlum.
Kız ondan hemen evlendim.
Ya doğru yani. Ya seviyorsun doğru yani.
Ya 21, 22. Anne hamileyim.
Ya yürü git ya.
Dur sana göstereyim bir diğer telefondan, bekle.
Diğer telefon çantada kaldı. Çantada nerede kaldı Allah.
Sallıyor kız ne çabuk kız.
O diğer
Junior Memo.
2 günde böyle çocuk mu olur?
2 günde derken
20'den 20 gün önce gitmiştim.
20 gün önce geldi yanıma.
Hani o zaman bir şey yapmamıştınız öyle demiştin bana.
Sakladık.
Ne yapıyor bu?
İyiymiş. Sallıyor tabii ya.
Ya mesela
Bu saatten sonra kalır ama yani bu saatten sonra çocuk bekleyin yani. Her an.
yani. Dur. Bu zaten.